GDH takipçileri önce Hatay, sonra Adıyaman ve bugün de Kahramanmaraş'tayız, Elbistan'dayız. Gün boyunca 550 çadırdan oluşan çadır kentte size yaşamı aktarmaya çalıştık. Hemen çadır kentin yanında açılan ücretsiz bir lokanta var. Yeniden Hayat Lokantası arkamda görüyorsunuz. Burada yemekler tamamen ücretsiz. Ünlü şef Ömür Akkor tarafından açılan bir lokanta. Kapılarını depremzedelere açan Yeniden Hayat Lokantası günde binlerce kişiye ücretsiz yemek desteği sağlıyor. Şimdi detayları öğrenmek için lokantaya giriyoruz. Ömür Bey, öncelikle tebrik ederiz. İlk olarak şunu sormak istiyorum. Böyle bir fikir nasıl oluştu?
İkinci gün Elbistan'a geldik ve geldiğimiz dakikadan beri aslında benim içim hep şöyle diyordum yani biz buradayız ama bir hafta sonra gideriz. Peki bir hafta sonra ne olacak? Ben buraya Şazeli'yi biliyorsunuz. Şazeli Lokanta'nın sahibi Ömer abiyle gelmiştim. Ve burada çok iyi bir ekip vardı. Ve biz bir yandan da şey düşünmeye başladık yani ne yapabiliriz falan. Sonra tam bu dükkanın önünden geçerken hem lokanta olduğunu gördüm, hem tek katlı, hem üstü açılır kapanır tavan ve deprem riski yok. Dedim ki ya biz buranın sahibini bulalım. Onu da mağdur etmeden buranın kirasını ödeyelim. Yani ne istiyorsa kira artık devretsin bize. Biz 6 ay burada çalışalım ve bu arada bir ücretsiz lokanta hizmeti verelim. Dediler ki güzel fikir çok. Hemen bağlantıyı kurduk. Konuştuk, anlaştık, kirasını ödedik ve beyefendi buradan çekildi ve büyük bir temizlik operasyonuna giriştik 24 saatlik. Bir yandan da malzemelerimizi de tedarik ettik. Sonrasında dün itibariyle çorba kaynatmaya başladık. Bugün ise 3 çeşit yemeğe geçtik, tatlıya geçtik. Gitgide daha organize oluyoruz. Ama bir yandan da işte ismi olsun, bir logosu olsun. İşte ama gerçekten bir lokanta gibi hissetsinler diye insanlar. İşte masasına kolonyalı mendilini koyalım. Şimdi kolonyalı var ama kolonya mendilini de yaptıracağız. Biz gideni geri getiremeyiz. Kimsenin acısını dindiremeyiz ama onlara en azından yeniden hayata başlamak için bir ışık yakabiliriz. Onun haricinde çevredeki insanların istihdamı için biz bölgeden, ben İstanbul'dan bütün ekibimi getirdim ama bölgeden çalışacak insanlara duyuruda bulunduk. Aşağı yukarı 10-15 kişiyi istihdam edip yani bu işi onlar üzerinden yapmak bize daha iyi hissettirecek. Üçüncü ayağında da çevredeki köylerden süt alımı, yoğurt alımı, hala yani bu işi yapmaya devam eden varsa, şimdi mesela birazdan 150 litre sütümüz gelecek, yarın sabah 100 litre gelecek. Böylece ticareti de bir nebze başlatmak istiyoruz ki.
Çevrenin ekonomisine de bir desteğiniz oluyor.
Yani ne kadar küçük olursa, yani ne kadar katkımız olursa, belki de hiç olmayacak ama bize niyetimiz bu bizim. Bir de böyle ortada gördüğünüz iki rafta da çocuklar için ufak bir çocuk bakkalı var. Oradan istediği her şeyi istediği kadar alabiliyorlar. Yani İstanbul'dan kesintisiz bir destek alıyoruz. Yani şimdi isimlerini zikretmek istemiyorum. Pek istemediler iş adamları Amerika'dan vesaireden. Onlar da diyorlar ki başka bir ilde aç, 6 ayı birden gönderelim. Sen atıyorum günde 2000 ise 1 milyon kişilik yemeği gönderelim sana, sen ne yapıyorsan yap. Eğer burayı organize edersek birkaç hafta içinde inşallah ikincisini de başka bir bölgede açacağız.
Memleket bizim memleket. Ben Kilisliyim. Biz de orada bir depremi yaşadık. Teyzemlerin, amcamların evleri hasar gördü. Onların hepsi köye yerleştiler. Babamın sağlığı iyi, annemin sağlığı iyi. Kardeşim oraya gidince bize de Elbistan düştü payımıza. Bütün ekiple beraber elimizi altına soktuk. Burada Cemre ekibi var. Bir yere dahil olmayan onlarca ekip gönüllü var. İşte kimi geliyor yerleri süpürmemize yardımcı oluyor. Kimi garsonluk hizmetine yardımcı oluyor. Yani biz ateşi yaktık. Bizim kontrolümüz altında inşallah büyüterek devam edeceğiz. Bir daha Allah bize bundan sonra lokantayı açmayı nasip etmesin inşallah. Ama destek olursa da her zaman buradayız.
İnşallah.
Ben 27 yıldır bu sektörün içindeyim ve güzel bir iş yaptım. Çok iyi yerlere geldim yediğim ekmekle. Ama hayatımda hiçbir lokantanın kalabalıklığından aldığım kadar başka hiçbir yerden haz almadım. Hiçbir yaptığım iş bana o kadar büyük bir şey vermedi. Böyle bir şey kimseye de nasip olmayabilir, böyle bir hareket. O yüzden de ne kadar şükretsek az. Yemek yemeye gelenlerin, yemeği yapanların, masamızı silenlerin, buraya bizi verenlerin hepsinin ellerinden gözlerinden öperim. Allah bin kere razı olsun hepsinden.
Soracak çok da bir şey bırakmadınız. Sürece çok hakimsiniz, her şeyi anlattınız. Depremden de etkilenen çok fazla bölge var. Diğer illerde de böyle lokantalar açma fikriniz var mı?
Aynen, aynen. Tek amacımız standardımızı düşürmeden, şimdi masaya çiçekler sipariş verdim. Sağ olsun bizim Gökhan var İstanbul'dan. Yarın arabayla masa çiçeklerini gönderiyor. Yani ne kadar yüksek kalitede tam bir restoran. Ben çünkü kendi restoranımda verdiği, eski restoranımda verdiğim kalitenin burada olmasını istiyorum. O yüzden de ne kadar dokunabilirsin, ne kadar bu gereksiz de olabilir. Eleştirilebilirim. Gereksiz, bu kadarına gerek yok. Bazen diyorlar ki sen arkadaşlarını buraya çağırıyorsun, sosyal medya yapıyor. Yani burada birine sıcak aş pişirebiliyorsa o arkadaşım, tatlı yapmaya geliyor. Birine tatlı yapabiliyorsa Allah razı olsun ya.
Yeter mi?
Yani ben ilgilenemiyorum sosyal medyayla. Benim öyle hani bir vaktim olmuyor. Ama kimseye de yaptığı herhangi bir işten dolayı da kızmam, yargılamam. Bir şey derlerse de başımın üstünde, yapacak bir şey yok. Yani ben alandayım 7 gündür. Biz ne koşullarda olduğumuzu biz biliyoruz. Yaraları sarmaya bir nebze şeyimiz oluyorsa ben çok mutluyum yani. Benim gönlüm rahat. Gerçekten çok kadirşinas bir halkı var. Beni tanıyanlar da oluyor arasında. Gelip beni sarılıp oğlum seni bir öpeyim diye geldim diyor. Bal getirip benim evde bal var. Acı sana bu sabah kahvaltısında bu balı ye bir sürtle diyor. Yani çok inanılmaz yani. Bu bir tecrübe. Ben şimdi bakıyorum benim birçok tanıdığım öğrenci ya da birçok yanımızda beraber çalıştığımız mutfak şefleri de yurt dışındaki 3 yıldızlı restoranlara staja gidiyorlar. Ben şimdi onlara bir çağrıda bulunacağım, staja buraya da gelin diye. Oradaki deneyimi dünyanın her tarafında bulabilirsiniz ama bu deneyim hiçbir yerde bir daha olmaz. Bir daha hiç kimseye lazım olmasın ama burada da tecrübe kazanmak gerekiyor. Gençleri de çağırın. Bütün gönüllü mutfak aşevlerine gidin ve oradaki stajınızı da bitirin, oradaki yardımınızı da bitirin. Çünkü sadece tabağa çok artistik bir yemek koyarak da bu işin tamamlandığını ben düşünmüyorum. Dediğim gibi bana nasip oldu böyle bir dükkan. Bana ve arkadaşlarıma. Tek başıma yaptığımı asla söyleyemem, çarpılırım. Hiç öyle bir şeyim yok. Ben sadece görünen yüzü oldum. Allah herkesin emeğini zayi etmesin. Allah herkesten razı olsun.
Son olarak şeyi soracağım. 6 aylık bir süreçten bahsettiniz. Bu süreci nasıl yürütmeyi planlıyorsunuz? Sadece eşiniz dostunuzdan mı yoksa devletle bir ortaklık yapmayı düşünüyor musunuz?
Valla şöyle, biz herhangi bir nakdi yardım kabul etmiyoruz. Malzeme yardım da kabul etmiyoruz. Devletimizin işi başından aşkın. Biz kendi şeyimizle halledebiliyoruz. Mesela ben demin söylemeyi unuttum. İçeride Katık Restoran var Beylikdüzü'nde. O da katkısını koydu. O da günlerdir burada bize yardım ediyor. Bundan sonrasında da yardım edecek. Yani sivil inisiyatif olarak kalsın istiyoruz. Bir de bu iyi bana, ı bana bilmem niye bulaşalım da istemiyoruz. Biz buraya sahip çıkıyoruz. Gerekirse 2 lokanta daha açacağız, 3 lokanta daha açacağız. Hepsine sahip çıkacağız. Bize dua etmeleri kafi. Biz hepsini burada tuz attı, yoğurt getirdi, süt verdi diye kabul ediyoruz. Başka bir yerlere yardım edebilirlerse bence sahaya çıksınlar. En direkt şeyi sahada alabiliyorlar tepkiyi. Biz o yüzden buraya konuşlandık. İnsanlar da yardım etmek istiyorsa bence bir hafta sonunu atlasın. Çünkü 6 ay daha buradayız ve bu yaralar 6 aydan 3 aydan önce sarılmayacak. Herkes elinden gittiğince insanlara bir halini hatırını sorsun, bir yanına gitsin, bir yüzünü görsün. O bile kafi. İlla maddi yardıma gerek yok. Zaten burada yani şu çikolatanın ikisini verdiğin zaman birini geri koyuyorlar bu bize fazla diye. Anladın mı? Yani bu adama maddi olarak bir şey veriyor olmak da yanlış. O yüzden hani bir sarılsan geçiyor abi. Niyetimiz bu yani. Çok ekstra üzerinde bir şey yok. Onu yaptık, başkası niye yapmıyor? Hiç öyle bir derdim de yok. Hayatım boyunca hiç ki herkesten, katkı koyan herkesten, yola çıkıp gelen herkesten, vaktini ayıran herkesten Allah binlerce kere razı olsun. Bunların iyisini, kötüsünü yok sosyal medya için yapma biz tartamayız. Kime ne iyilik yaptığını bilemezsin. O yüzden herkes aslında iyiliğe kilitlense çok daha rahat çözülüyor işler.
Çok teşekkür ederim. Emeğinize sağlık.
Sağ olasınız. Teşekkür ederim.
Burası gdh.dijital. Takip edin, gündeme dair her şeyden haberiniz olsun.